Değerli izleyenler, Anadolu R T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Ana haber bültenimiz başlıyor.
Nevşehir'de özel bir okulda müdür yardımcısı olarak görev yapan Cabir Orkan gün içerisinde çatı katından düşerek yaşamını kaybetti. Nevşehir'de uzun süredir özel bir okulda müdür yardımcısı olarak görev yapan Cabir Orkan, nedeni bilinmeyen bir sebepten dolayı saat on bir ellide Güzelyurt Mahallesi, Günay Sokak'ta evinin çatı katından aşağıya düştü. Feci olayın hemen ardından olay yerinde can veren genç öğretmen ambulans ile devlet hastanesi morguna kaldırıldı. Bu ölüm Nevşehir'de büyük bir üzüntü yarattı.
Marketlerdeki yağ fiyatlarını ve yağların bitmiş olduğunu gören C H P Ürgüp İlçe Başkanı Fulya Gülşen Altınsoy şaşkınlığını sosyal medyadan yaptığı paylaşımla dile getirdi. Güncel yağ fiyatlarına zam geleceği endişesi yaşayan vatandaşlar marketlere akın ederken ayçiçek yağı beş litre fiyatları sosyal medyada gündem oldu. C H P Ürgüp İlçe Başkanı Fulya Gülşen Altınsoy da marketlerdeki yağ fiyatlarını ve yağların bitmiş olduğunu görünce şaşkınlığını sosyal medyadan yaptığı paylaşımla dile getirdi. Başkan Altınsoy yaptığı paylaşımda "Ben şok, ekmek almak için markete girdim. Bizim fırın erken kapanmış, o yüzden raflar boşalıyor, kimi görsem ellerinde yağ ile çıkıyordu. Sabah gelen zama rağmen." Ayrıca yağ fiyatlarındaki artış bugün sosyal medyanın gündeminde yer aldı. Yağ fiyatları ve beş litre etiketleri Twitter üzerinden gündem olurken konuyla ilgili binlerce tweet atıldı. Nevşehir'in Kozaklı ilçesine bağlı Çarşak köyü diken üstünde. Muhtarlık tarafından köylüye sürekli hırsızlık uyarısı yapılıyor. Özellikle köy yerlerinde son günlerde yaşanan trafo hırsızlığı olayları artmış durumda. Konunun farkında olan muhtarlıklar halkı bilgilendirmeye devam ediyor. Nevşehir'in Kozaklı ilçesine bağlı Çarşak köyünde de muhtarlıkça uyarılar geliyor. Yapılan uyarıda son zamanlarda tarımsal sulamalarda kullanılan trafolarda hırsızlık olayları artmış bulunmaktadır. Köylülerimize ve tüm trafosu bulunan çiftçilerimize duyurulur. Lütfen dikkat edelim, sık sık trafoları kontrol edelim denildi.
Tapuda oluşan kaymalar ve yanlışlıkların düzeltilmesi için bazı köylerde güncellemeler yapılıyor. Bu köylerden bir tanesi de Gülşehir Yeni Yaylacık Köyü oldu. Tapuda sorunu olanlar için büyük fırsat geldi. Gülşehir'in Yeni Yaylacık Köyü'nde dokuz Mart iki bin yirmi iki Çarşamba günü tapu güncellemesi çalışmaları başlıyor. Gönderilebilecek heyet ve köy bilirkişileriyle burada incelemeler yapılacak. Konu hakkında köylüleri bilgilendiren muhtar Nurettin Yılmaz, tapu güncelleme çalışmaları sıfır dokuz sıfır üç iki bin yirmi iki Çarşamba günü başlayacaktır.
Tapuda sorunu olanlar mutlaka mülklerini yanında hazır bulunduracaklar. Anlaşamayanlar sıfır dokuz sıfır üç iki bin yirmi iki tarihinden itibaren on beş gün içerisinde tapu teknisyenliğine başvuracaklardır. Bir ayı geçirenler Nevşehir Kadastro Mahkemesi'ne başvuru yapacaklardır. Daha fazla bilgi almak isteyenler telefon numaramı arayabilirler dedi. Orada bir köy var. O köy Büyükburunal Köyü. Nevşehir'in Hacı Bektaş ilçesine bağlı bir köydür. Büyükburunal Köyü'nde iki yüz yetmiş yedi kişi yaşamaktadır. Bu nüfusun yüz ellisi erkek, yüz yirmi yedisi ise kadındır. bin dokuz yüz yirmi yedi yılından beri aynı ismi taşıyan Büyükburunal Köyü'nde yaşayan nüfusun yaş ortalaması kırkın üzerindedir. Köy konağı var. iki bin on sekiz yılında muhtarlar ve vatandaşların desteğiyle açılan köy konağı hizmetini sürdürüyor. Köylüler sıkıntılarını ve isteklerini buradan ilgili mecralara iletebiliyor. Geçim kaynağı tarım ve hayvancılık. Bu köyün en önemli geçim kaynağı tarım ve hayvancılıktır. Tarıma ayrılmış topraklarda buğday, arpa, çavdar, yulaf, nohut, mercimek, ayçiçeği, aspir, pancar, üzüm, ceviz, elma, kiraz yetiştirilmektedir. Bunun yanı sıra büyükbaş ve küçükbaş hayvancılık yapılmaktadır. Köy arazisi düzlük. Büyükburunal Köyü konum itibariyle düz bir alana kurulmuş yaklaşık yetmiş haneli bir köydür. Köyde evler genellikle tek katlıdır. Sarı taş ve kerpiç yapıların çoğunlukta olduğu köyde sonradan yapılan evlerde biriket ve tuğla kullanılmaktadır. Köyün düğünleri bir başka. Gurbetçileri köye düşkündür. Köyde yaşamayan gurbetçiler düğün, kına gibi merasimlerini çoğunlukla köyde yapmaktadır. Daha rahat eğlenceler yapabilmek adına sırf köy düğününü tercih eden bazı köylüler burada dört gün davul ve zurna çaldırırlar. Ev avlusu içerisinde ise düğüne gelen davetlileri rahat rahat ağırlarlar. Düğün salonlarında olduğu gibi düğün üç saate sığdırılmaz. Dört gün boyunca düğünün düğün olduğunun farkına varılır.
Bölgesel Amatör Lig üçüncü Bölge üçüncü grupta yer alan temsilcimiz Ürgüp Spor on dört hafta kapsamında Develi Spor'u konuk etti. Ürgüp ilçe stadında oynanan karşılaşmayı iki kulübün yöneticileri ve beş yüz kadar sporsever takip etti. Maça etkili başlayan Ürgüp Spor on birinci dakikada Anıl Bircan'ın golüyle bir sıfır öne geçti. kırkıncı dakikada sağ bek Rahmi Özdemir ile bir gol daha bulan Ürgüp Spor rakibi karşısında karşılaşmayı iki sıfır yaptı. doksan artı dörtte Mustafa Er Yılmaz'ın attığı golle Ürgüp Spor adına skoru belirledi. Maçı üç sıfır kazanarak puanını yirmi üçe çıkartan Ürgüp Spor gruptaki yükselişini sürdürdü. on beşinci haftada Ürgüp Spor Andırın Yeşildağ ile deplasmanda oynayacak. on üç Mart Pazar günü Andırın sahasında oynanacak maç saat on dörtte başlayacak.
Nevşehir Amatör Küme'de on ikinci hafta müsabakaları Cumartesi ve Pazar günü oynandı. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki Nevşehir Amatör Küme'de Nazmi Orhan sezonunda hafta sonu on ikinci hafta maçları yapıldı. Hafta kapsamında beş maç oynanırken Kozaklı Spor rakibi Sulusaray Spor'un ligden çekilmesi nedeniyle üç sıfır galip sayıldı. on ikinci haftada A grubunda Yazıhöyük Spor ve C grubunda İl Özel İdare Spor bay olarak maç yapmadı. B grubunda altı takım bulunması nedeniyle bu grupta yer alan takımlar on ikinci haftayı maç oynamadan geçirdi. on ikinci hafta maç sonuçları şu şekilde: Eğitim Gençlik bir, Kapadokya Nevşehir üç, Kaymaklı Belediye dokuz, Maksan Otomotiv bir, Derinkuyu Gücü dokuz, Nevşehir bin dokuz yüz altmış dokuz sıfır, Hacı Bektaş Gücü altı, Gülşehir Belediye sıfır, Hisar Spor dokuz, Telekom Spor iki, Kozaklı Spor üç, Sulusaray Spor sıfır. on üçüncü hafta maç programları da şu şekilde: Gülşehir Belediyespor ile İl Özel İdare Spor, Nevşehir Telekom Spor ile Hacı Bektaş Gücü, Maksan Otomotiv Spor ile Yazıhöyük Spor, Kapadokya Nevşehir Spor ile Derinkuyu Gücü Spor, Nevşehir bin dokuz yüz altmış dokuz ile Kaymaklı Belediye Spor, Karapınar Spor ile Kapadokya Avanos Spor, Çalış Belediye Hilal Spor ile Göre Spor, Ortahisar Belediye Göreme ile Anadolu Gücü, Sulusaray Spor ile Hisar Spor karşılaşması olacak.
Maksan Spor mücadelesi devam ediyor. Mücadele orta saha şeklinde devam ediyor. Maksan Spor evet atağa kalkıyor şimdi.
Şimdi karşınızda Nevşehir ve ilçeleri için tahmin edilen hava durumu. Erciyes Carmen Ski and Snowboard Rental hava durumunu sunar.
sekiz Mart Salı, Nevşehir ve ilçelerinde tahmin edilen hava durumu. Nevşehir Merkez, en düşük sıcaklık üç, en yüksek sıcaklık sekiz. Acıgöl, en düşük sıcaklık üç, en yüksek sıcaklık sekiz. Avanos, en düşük sıcaklık dört, en yüksek sıcaklık on. Derinkuyu, en düşük sıcaklık sıfır, en yüksek sıcaklık sekiz. Gülşehir, en düşük sıcaklık dört, en yüksek sıcaklık dokuz. Hacı Bektaş, en düşük sıcaklık bir, en yüksek sıcaklık altı. Kozaklı, en düşük sıcaklık iki, en yüksek sıcaklık sekiz. Ürgüp, en düşük sıcaklık iki, en yüksek sıcaklık dokuz.
Erciyes Carmen Ski and Snowboard Rental hava durumunu sundu. Değerli izleyenler, Anadolu R T V ana haber bültenini izlediniz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.